Kendime göre adamlar aşağıda çekemiyor diyor ya.
Buyurun devam edelim. Evet. Yani Sayın Bahçeli ile biliyorsunuz bizim belli aralıklarla görüşmelerimiz oluyor. Bunlar tabii geneli itibariyle hem ülkemizin sorunlarını ele aldığımız görüşmeler ama bu ara malum bu Türkiye'nin yeni bir anayasaya, yepyeni bir anayasaya ihtiyacının olduğu bir dönemde bizim de gündeme taşıdığımız bir konuydu. Ve bu konuyla ilgili olarak Cumhur İttifakımızın bir diğer müttefiki konumunda Sayın Bahçeli de bu konuda düşüncelerini zaten açıklamıştı. Böyle bir yepyeni bir anayasaya ihtiyacımızın olduğunu kendileri de söylemişlerdi. Bu konunun üzerinde görüş alışverişinde bulunduk. Bunun yanında tabii bir seçim kanunu ile ilgili neler yapabiliriz? Siyasi partiler yasasıyla ilgili neler yapabiliriz? Bunların üzerinde de durma imkanını, durma fırsatını da bulduk. Şu anda Boğaziçi Üniversitesi'ndeki olayları oradaki öğrencilerimizin bir olayı olarak e, tanımlamak, o şekilde kabul etmek mümkün değil. Bunun bir defa oradaki öğrencilerimizle yakından uzaktan alakası yok. Bu işin başını maalesef hem siyasetin bir boyutu çekiyor ki dün akşam işte görüyorsunuz dağdan beslenenlerin yani H D P'nin Kadıköy'de yapmış olduğu çağrı ve oradaki gösteriler bunun çok açık net ifadesidir. Aynı şekilde ana muhalefet partisinin başının bu işteki üstlendiği görev yine ortadadır. Bütün bunlarla beraber tabii ortak hareket ettikleri akademisyenler de bu işin içinde maalesef yer alıyor. E bunu söylerken şunu da söyleyeyim. Akademisyenlerin içerisinde bunu kabullenmeyenler de var. Ama akademisyenlerin içerisinde bu işe teşne olanlar da var. Bir defa birçoğu maalesef hala şunu öğrenememişler. Bu ülke bir hukuk devletidir. Bu hukuk devletinin içerisinde YÖK'ün yetki alanı var. YÖK'ün yetki alanının olduğu yerle birlikte bir de tabii bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın buradaki yetkileri var. Ve Boğaziçi Üniversitesi ile ilgili bundan önce ben iki tane rektör atadım.
Gerek Kadri Bey, gerek Barbarosoğlu, onların atamasını da yine ben yapmıştım. YÖK teklifini yapmıştır. Ben de onadım. Bunları ben yaptım. Ve şimdi de Melih Bey ile ilgili de yine dokuz tane aday önüme geldi. Ve bu dokuz adaydan bir tanesi olan Melih Bey'i yine aynı şekilde ben atamasını yaptım. Peki Melih Bey kimdir? Nedir diye baktığımız zaman e, Melih Bey iki farklı üniversitede rektörlük yapmış bir insan. ODTÜ'den gelme, Boğaziçi ile yine ilişkileri olan bir insan ve alanında başarılı olan bir arkadaş ve kendisini oraya atamaktan dolayı da bakıyorsunuz bazı televizyon kanalları çıkmışlar, ikide bir istifa etmelidir. Yani yürekleri yetse Cumhurbaşkanı da istifa etmelidir diyecekler. Yani aynı zihniyet biliyorsunuz şu Osman Kavala denilen bu ülkede Soros adeta ofisi olan, temsilcisi olan kişinin karısı da yine aynı şekilde Boğaziçi Üniversitesi'nde bu provokatörlerin içerisinde yer alan bir kadındır. Şimdi biz ülkemizi böyle nadide bir üniversitemizi yani bunları alın istediğiniz gibi karıştırın mı diyeceğiz? Buna bizim bir defa müsaade etmemiz mümkün değil. Ve şunu da söyleyeyim. Amerika veya Avrupa Birliği ne diyorlar? Biz Boğaziçi Üniversitesi'nde olanları kınıyoruz. Burada Amerika'ya ben şunu söylerim. Şurada seçim öncesinde Amerika'daki olaylardan demokrasi adına hiç utanç duymuyor musunuz? Oradaki olaylarda herkes birbirini nasıl tehdit etti? Nasıl burada ırkçılıkta tavan yaptınız? Ve zenci vatandaşlarınızı oradaki polisler nasıl yere yatırıp öldürdüler? Bunları dünyaya nasıl izah edeceksiniz? Macron öbür taraftan sesleniyor Avrupa Birliği'nde. Ya Macron, sen önce şu sarı yelekler meselesini hallet. Şu anda bütün sarı yelekliler vatandaşların sokaklarda. Bunu çözemiyorsun. Sen önce bunu çöz. Benim ülkemde şu anda böyle bir sıkıntı yok. Biz huzurluyuz. Biz rahatız. Ama şu anda bunlar bizim de huzurumuzu kaçırmanın gayreti içerisindeler. Ana muhalefet bunun içinde. Muhalefetin diğer ayakları işte dağdan beslenen malum H D P bunun içinde. Ne yazık ki İ P de bunun içinde. Ve bunlar şu anda bunu karıştırmanın gayreti içindeler. Fakat karıştıramayacaklar. Bu işi başaramayacaklar. Bu işi bir daha Gezi olaylarıyla aynı yere getiremeyecekler. Onun için de bütün emniyet teşkilatımız her türlü adımını kararlılıkla atıyor. İşte dün biz mesela YÖK Anadolu İşbirliği olarak bir külliyede oturum yaptık. Değerli arkadaşlar, yetmiş altı üniversiteyle ben bu görevi aldım, devraldığımda. Şu anda iki yüz yedi üniversite var. Bakınız, karıştıra karıştıra sadece Boğaziçi Üniversitesi'ni karıştırdılar. Ama Boğaziçi Üniversitesi maalesef geri gidiyor. Şu anda on bin öğrenciye düştü. Melih Bey şimdi yeniden burayı ayağa kaldırma iddiasıyla gelmiş olan bir hocamız. Ve iki yüz altı üniversitede en ufak bir şey sıkıntı yok. Ve bütün bu üniversitelerin hem fiziki altyapısı hem akademisyen noktasındaki altyapıyla güçlü bir yapı ortaya çıkıyor. Kimse kalkıp da ya iki yüz altı tane üniversite, iki yüz yedinci Boğaziçi Üniversitesi, ne oluyoruz? Bu soruyu ekranlara çıkanlardan hiç duydunuz mu? Ekranlara çıkanlar hala kalkıp bakıyorsunuz hem nalına hem mığına. İşi de bilmiyorlar ha. Bilmeden konuşuyorlar. Dert. Bunların çoğu mikser ya. Bizim mikserlerle işimiz yok. Bizim hem milli olacak, hem yerli olacak ve bu vatanın, bu milletin sevdalısı olacak ve bir de Boğaziçi Üniversitesi'ndeki yavruların sevdalısı olacak. Oradaki yavruları teröre peşkeş çekmeyecekler. Çünkü dikkat edin, içeride bir şey yok. Ama yani siz kalkıp da rektörün odasını işgale yeltenirseniz ona da hoş geldin demezler.
Efendim muhalefetten, e, muhalefetin bu görüşmeleri nasıl değerlendirirsiniz? Olası bir seçim öncesi bir ittifak mıdır?
Bunlar yeni değil diyorum. O ona gidiyor, ona gidiyor. Varsın gitsinler. Bu işin gidişini, gelişinin hepsinin son nereye varır? iki bin yirmi üçe varır. iki bin yirmi üç seçimlerinde bu gidiş gelişlerin kararını neresi verir? Millet verir.
Efendim.
Şimdi turlarda şu anda ikiye düşmüş vaziyette Libya'daki gelişme. Şimdi bu iki kendi arasında tekrar yarışacak ve burada yüzde altmışlık bir şeyi yakalaması gerekiyordu. Olmadı. Şimdi bu ikiden en fazla alan hangisi olursa o bu işi götürecek. Şey, durum bu.
Macron'un Türkiye oradan askerlerini çeksin derken o da bu işi hala öğrenemedi. Öğrenmesi için de daha çok vakit yemesi lazım. Çünkü bir taraftan orada Türkiye keyfinden, zevkinden bulunmuyor. Bunu Türkiye söyleyeceğine orada başka birçok yabancı ülkelerden gelen askerler var. Çad'dan gelenler var. Kendilerinin işgale gittikleri Mali'den gelenler var. Mali'de ne işleri var? Çad'da ne işleri var? Önce bunların hesabını versin. Türkiye bir yere barış için gider. Ve şu anda askeri güvenlik işbirliğimizin olduğu Libya davet etmiştir. Ve bu davet üzerine de biz orada bulunuyoruz. Ve oradaki bulunuşumuzun sebebi de hem orada o birliği, beraberliği, güvenliği sağlamak hem de bir an önce Libya halkının huzurunu temin etmektir. Tamam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yok benim sesim şu. Yok sen de Yani. Kanka bir kafanı bir çek kanka.
Biraz eğilebiliyor musun?